Anne!
Ne oldu yavrum? Niye ağlıyorsun Ersin? Ne oldu? Çok... Bana baba diye ağla, baba diye ağla. Baba, baba. Baba oğlum lan.
Anne!
Annem markete kadar gitti yavrum, bana söyle. Baba de, baba diye ağla. Ne oldu?
Anne!
Anne değil, geri zekalı. Baba de, baba desene lan.
Ne yapıyorsun baba ya?
Ne oldu yavrum? Niye ağlıyorsun?
Baba Ömer beni dövdü.
Niye yavrum? Niye dövdü?
Bu top benim, ben dedim ben senin topumla oynatmayacağım dedim. O da dedi ki ben senin top gibi oynarım dedi. Anne.
Sonra ne oldu yavrum?
Baba sonra bana dedi ki sen kafan patates gibi, sizin genler bozuk dedi.
Doğru söylemiş, doğru söylüyor. Hep seni o doğurtan ebenin suçu. Hay ben senin ebenin. Kıçına vuracağına şapla kafana vurdu. Bıngıldağın oluşmadı. Böyle saçma sapan bir tip oldun ya. Hadi gidelim babasıyla konuşalım, halledelim. Gel. Gel yavrum gel. Buradan nereye gidiyorsun? Gel. Gel çocuğum gel. Çal kapıyı, çal kapıyı. Çal.
Zili yaptıramadım bir türlü ya.
Merhabalar, merhaba efendim, merhabalar.
Anne.
Buyurun, hayırdır, ne oldu?
Merhaba Necmi Bey, nasılsınız? Merhabalar, merhabalar efendim.
Merhabalar Yalçın Bey, merhabalar, hoş geldiniz.
Ya sizin çocuk bizim oğlanı biraz tartaklamış. Kerata, ne yapacağım?
Ben bu çocukla ne yapacağım bilmiyorum Yalçın Bey. Her gün böyle mevzular oluyor. Çok özür diliyorum. Kavga ne ayıp bir şey yani. Oğlum.
Aynısını söyledim, kavga çok yanlış dedim ama dinlemiyor ki efendim, ne yapacağım? Çocuk işleri kavga kötü ama anlatamadım.
Dövdü mü seni oğlum?
Çok döndü amca.
Ama Yalçın Bey, sizin çocukta da birazcık dayaklık bir tip var yani şimdi. Hani haksız da değil yani bizim çocuk.
Maalesef efendim, maalesef var. Ne yapacağım, bu çocuk da böyle hala biraz büyüdü. Büyümesi hala cami avlusuna bırakasım var fakat bu köpek gibi evi bulur koklar bu. Bırakamıyorum efendim, eşek kadar oldu bu.
Efendim o zaman ben çağırayım bizim oğlanı da barıştıralım.
Biz de kavga ne kadar kötü bir şey efendim.
Çok kötü bir şey efendim, kavga etmesinler.
Kavga olur mu, yakışıyor mu? Kavga.
Ömer! Ömer!
Anne.
Bak geldi Ömer, barıştırıyor, tamam mı?
Efendim baba. Lan sen yine mi geldin lan?
Ne yapmışsın?
Yine mi geldin? Senin kafanı gözünü kırarım.
Lan!
Anne.
Bırak beni, bırak beni.
Ömer!
Çocuğum dur, ne yapıyorsun
Ömer!
Bırak beni.
ya?
Ömer dur!
Ne yapıyorsun ya?
Dur yapma yavrum.
Ya ne demek ne yapayım?
Yapma, yapma oğlum.
Bu benim dayağımın bağımlısı olmuş baba ya.
Oğlum. Dur yapma, yapma, yapma.
Bu benim dayağımın bağımlısı olmuş.
Ömer! Ömer yapma.
Benim dayağımın bağımlısı olmuş baba, bırak ya.
Tamam yapma. Yapma bak çekeceğim kulaklarını.
Tamam ya, tamam, yapmıyorum.
Ama Necmi Bey siz de biraz çocuğa terbiye verin efendim.
Konuşma, seni de döverim şimdi ha, konuşma.
Ömer! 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 Ömer!
Konuşma, döverim ya.
Ömer! Ömer!
Ben bu aileye komple kıl alıyorum ya baba ya.
Ömer!
Bak baba iyi misin?
Ömer!
Baba.
Efendim!
Ya baba tamam işte.
Efendim gücüm yetmiyor ki. Ne yapayım, benim buna gücüm yetmiyor.
Ne?
Ayı gibi oldu bu.
Ya.
Yani bir şey söyleyeyim, King Kong'la çiftleşsem ancak böyle bir şey olurdu yani. Bu çocuk nasıl böyle oldu anlamıyorum yani.
Bak yüreğime biraz canım yandı, yüreğim ısıdı.
Tamam.
Ne biçim ayı ne demek baba ya?
Tamam Ömer. Ömer, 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 itfaiye çağırın.
Yapma çocuğum, ne yapıyorsun ya?
Baba devamlı içip içip beni dövüyor. Devamlı içip içip beni dövüyor.
Ne yapıyor? Süt içiyor, içki mi içiyor?
Ha, niye dövüyorsun oğlum çocuğu?
Döverim. Ya topla oynuyorlardı, ben dedim azıcık oynayayım ne var dedim. O dedi sen herkesi dalıyorsun dedi, dövüyorsun dedi, oynamayacaksın dedi. Ben de dedim niye öyle yapıyorsun, oynatmıyorsun lan beni?
Tamam Ömer.
Niye oynatmıyorsun lan
Ömer.
Yapma lan,
beni?
Ömer.
yapma be.
Topumu oynatmıyorum.
Aman.
Şişko patates yani kilo domates.
Yapma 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 yapma.
Baba bırak beni. Baba bırak beni.
Ömer ya Ömer. Ömer.
Bırak beni.
Ömer.
Bırak beni.
Ömer yapma.
Bırak beni.
Ömer yapma oğlum.
Bırak baba.
Ömer.
Baba.
Ömer. Ömer.
Baba.
Ömer.
Baba.
Ömer.
Baba şişko patates kimse diyemez bana.
Ömer. Ama şu kıçına bak oğlum, nasıl demesin yani.
Baba.
Yavrum yani.
Benim kıçımla ne alakası var durumun ya?
Yedin fıçı gibi oldun Ömer.
Niye çirkinleşiyorsun baba, kıçımı niye seyirciye gösteriyorsun?
Ömer. Ömer. Ömer kurban olayım oğlum.
Sen
Su aykırı.
Yapma yavrum.
yapmasana yavrum, bak çocuk kızdırıyorsun, yapma ya.
Yapma, tutamıyoruz, zincirleri bağlı değil, yapma.
Yapma. Allah Allah.
Tamam Ömer.
Öpüştürün barıştırın efendim.
Öpüştürelim Ömer.
Öpüştürün barıştırın.
Ömer senin Allah belanı versin.
Öpüşe.
Yordun bak babanı, yordun ya.
Baba bir şey oldu mu? Üzülürüm bir şey olduysa.
Ömer.
Tamam barışalım.
Öp arkadaşını.
Ver çikolatandan arkadaşına.
Çikolatandan ver.
Ver.
Ver arkadaşını.
Ver çikolatayı barışın. Ver.
Ver.
Azıcık bana da ver, bir yerim şişmesin.
Biraz.
Ver yavrum.
Al sen.
Ver.
Al.
Ver ona.
Ver, ver çocuğum.
Al.
Öpüşün şimdi ya.
Şimdi bak hadi sana yüz görümlüğü de verdi. Hadi öpüşün barışın.
Öpüşelim mi? Hadi öpüşelim.
Öpüşün hadi çocuğum hadi.
Hadi öpüşün.
Hadi öpüşelim seninle.
Hadi.
Yok ben öpüşmem. Benim şura kanunlarım var.
Niye?
Ben sahnede öpüşmem.
Hadi hadi ver bir alt dudak. O kadar çikolata
Ömer.
Ya yapma yavrum, yapma.
verdim. Ver ver gel öpeceğim gel.
Yapma çocuğum, yapma be.
Gel. Gel.
Allah.
Git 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 git.
Gel.
Ömer. Tamam.
Bırakın beni.
Ama
Hadi öpüşelim gel lan.
öpüşmem ben. Niye öpüşeceğim seninle?
Öpüştüreyim efendim, olur mu?
Öpüşürüm ben, hadi öpüş.
Hadi öpüşün, öpüşün hadi.
Öpüş barış.
Hadi.
Gel canım gel. Bir alt dudak ver kurban ol.
Barış. Barış.
Ya yavrum alt dudak ne, terbiyesiz misin ya?
Ya ben altında koymuyorum. Niye öpeceğim seni ya?
Lafını gir öperim yoksa yere zeka girsene.
Ömer.
Ne öpeceğim babam?
Lafını gir.
Ya ben babam sen babanı döver. Ben babam.
Ömer. Ömer ya.
Şimdi canım yandı. Şimdi canım yandı ya.
Ömer yavrum.
Bunu niye giydiriyorsun ben?
Ömer yavrum kemer mi taksan? Yavrum olmadı be.
Ya bırak. Çekil kıçımın dibinden dur baba.
Dur zaten pisledin kokuyor.
Ya bırak bırak neyi pisledim ya.
Dur Allah seni kahretmesin.
Ah canıma değsin, canıma değsin. Ha. Belki sen beni dövebilirsin, ben babam senin babanı döver.
Olur mu çocuğum öyle şey? Kavga ne kadar yanlış olur.
Senin baban benim babam, benim babam seni havada karada döver be. Bırak lan.
Ömer.
Ben babam sen babanı döver.
Beni döver. Benim babam döver lan.
Yapmayın oğlum, yapmayın.
Tamam Ömer.
Ben babam sen babanı döver.
Benim babam benim babam beni döver.
Ömer.
Ben babam sen babanı
Tamam.
Benim babam benim babam.
döver.
Yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Benim babam.
Efendim çok özür diliyorum. Bu böyle son zamanlarda çok Recep İvedik izliyor. Bu çok çok hoşuna gidiyor bunun.
Konuş böyle.
Ne kadar yanlış ya. Kavga olur mu ya?
Tamam. Tamam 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 Ömer. Ömer tamam Ömer.
Ay!
Tamam.
Ay!
Tamam kes. Öyle benim babam senin babanı döver diye bir şey yok.
Ne kadar yanlış olur mu kavga tabii.
Kavga çok ayıp bir şey. Sen de kesin bakayım sesinizi ya.
Tabii.
Tamam biz bir kavga etsek ben birazcık Yalçın Bey'i hırpalarım ama öyle bir şey yok yani.
Efendim ne yaparsınız? Ne yaparsınız efendim? Ha hayla güleyim bari. Vallahi çaktım bir de yer çakara. Neyi dövüyorsun sen be?
Ha hayt güleyim bari mi?
Evet.
Senin oğlanın kime çektiği belli oldu. Yaratıcı zekandan belli.
Tavuk mu dövüyorsun? Ne dövüyorsun sen be?
Ulan bir çaktım uzatırım seni ha, konuşma fazla.
Hadi oradan be.
Ne diyorsun lan sen?
Şşt, bak beni tahrik etme bak.
Sen be...
Bak, bak çek lan, elini çek lan. Çek lan elini. Çek elini be terbiyesiz.
Ya vermeyin be!
Vallahi
Baba ne yapıyorsunuz ya?
Ya kavga etmeyin ben. Baba ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsunuz ya?
Kavga etmeyin ya.
Baba ne yapıyorsunuz ya?
O duymadım oğlum ne diyor ya?
Ne yapıyorsun baba?
Ne kavga ediyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun?
Ya duymadım mı ne diyor yavrum ya?
Oğlum ben aşağı ya.
Ne yapıyorsun?
Ömer! Ömer!
Kavga yok demedim ben sana.
Ömer!
Ben sana kavga yok demedim.
Ah!
Kavga yok demedim mi sana ya?
Kavga, kavga, ayıp, ayıp baba, ayıp, ayıp, ayıp baba, ayıp baba kavga.
Çocuğum duymadım ne diyor ya?
Kavga kötü bir şey.
Öpüşün barışın.
Tahrik etti beni, duymadım ne diyor ya?
Kabul.
Öpmem ben bu
Ben
Öpüşün barışın.
adamı.
onunla öpüşmem.
Öpüşün, öpüşün.
Ben de seninle öpüşmem.
Öpüşmem.
Öpüşün baba.
Neyini öpüşmüyorsun lan?
Ya yavrum yapmayın ya.
Öpüş işte, öpüş. Öpüşün baba, öp.
Dön hadi dön.
Öp.
Öpüşün. Dudaktan öpüşün, dudaktan.
Dudaktan dudak.
Ben yok.
Evet.
Öpü. Tamam hadi.
Dudaktan öpüşün.
Hadi oğlum git.
Bir daha kavga yok.
Ben sana gösteririm Necmi.
De sen bana...
Konuş.
Ya
Hey!
Baba.
Adamın asabı.
Baba bir hafta işe gitmek yok. Odandasın, kapalısın. Yürü git. Hadi içeri. Görmeyeyim seni bir daha. Hey!